Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar müjdeli bir haberle sizlerle beraberiz. Çok güzel bir haber verdi Casper bize. Dördüncü seçenek hakkında. Bununla ilgili detayları paylaşacağım. Bizim için müjdeli bir haber oldu. Sizlere de şu anda on dört bin beş yüz yani on beş binlik koskocaman bir aile olduk. Coin mühendisi Talha ve Mert hocalarımızın da seksen binlik bir ailesi oldu. Beraber iki kanalda beraber olduğu için, biz onların ekibi olduğumuz için sizlere on beş bin abone için teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden kanalımıza abone olur, bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Videomuzdaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arkadaşlar bu ön satışlarla ilgili bayağı bir moralimiz bozulmuştu. Çünkü insanlar her zaman bize şunu söylediler. Niye herkese söylüyorsunuz? Niye paylaşıyorsunuz bu bilgileri? Herkes zengin olmasın, sadece biz bilelim ve biz zengin olalım diye. Toplamda belki beş on kişi ama bizim canımızı ve Mert ve Talha hocalarımızın da aynı şekilde moralini bozan, canını sıkan büyük olaylar yaşadık. Yorumlar aldık. Böyle durumlar bizim canımızı çok sıkıyor. Biz insanlara yardım etmek ve paylaşım yapmak için uğraşırken, araştırmalar yaparken, gece gündüz uy- uykusuz kalırken böyle şeylerin gelmesi moralimizi bozdu ve bu moral bozukluğundan sonra bu haberin gelmesi bize çok güzel oldu. Hatta o yorumları yapan arkadaş cevap olduğuna inanıyorum. Çünkü kayıt olan herkes, yani opsiyon bir, opsiyon iki veya opsiyon üç Casper'ın ön satışlarına kayıt olan herkes bir yıllık yani opsiyon birdeki ön satışa katılacaklar. Zaten detaylarını açıklayacağım arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, bu tür yorumları yapan arkadaşlar için konuşuyorum. Tabii koskocaman bir aile içinde beş kişi, on kişi dışarıdan gelen insanların yorumlarını takmamamız gerekiyor, biliyoruz. Fakat canımızı sıkıyor çünkü biz emek veriyoruz, sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Elimizden geldiğince her şeyi paylaşmak istiyoruz. Çünkü biz her zaman bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Herkes kazansın, biz kazanıyoruz. Herkes, ailemizdeki herkes kazansın tarzıyla yol alıyoruz ve bundan da hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Biz ne kazanıyorsak size de kazandırmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Talha Hoca ve Mert hocalarımız da dahil ekibimizde birçok arkadaş gece gündüz sizler için çabalıyorlar ve bundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. İsterse ne kadar kötü yorum olursa olsun sizler bizim arkamızda olduğunuz sürece, destek verdiğiniz güzel yorumları gördüğümüz sürece biz devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Kusura bakmayın biraz başınızı ağrıttım ama güzel bir haberle geldim. Casper'ın kendi sayfasında, blogunda duyur-, duyuruldu arkadaşlar. Dördüncü opsiyon. Şurada da gördüğünüz gibi zaten biliyorsunuzdur. Casper'ın üçüncü opsiyonu yirmi dakikada bitti. Birinci ve ikincisi zaten yine aynı şekilde çoğu insan katılamadı. Ve hemen açıklamaya geçiyorum, detaylara. Casper jeton satışını duyuruyor. Seçenek dört, opsiyon dört. Şurada da gördüğünüz gibi açıklamaları falan yazıyor. Buradan da yine aynı şekilde girip okuyabilirsiniz. Detaylarına bakabilirsiniz. Dördüncü seçenekte arkadaşlar topluluğa ek yüz milyon jeton daha dağıtılacak ve bu jetonlar sadece ve sadece şuradaki bir, iki ve üç seçeneklerine kayıt olmuş. Zaten kaydolmak için K Y C doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Bunlara kayıt olan insanlara verilecek. Yani bir telafi bakımından bir şey yapmışlar. Çok güzel olmuş. Ayrıyeten herkese yüzer dolarlık bir satış yapılacak. Şurada gördüğünüz gibi maksimum yüz dolarlık, yani sıfır nokta sıfır on beş sentten yapılacak. Bu da altı bin altı yüz altmış altı token sayısına geliyormuş. Tek sıkıntısı şu, opsiyon birdeki ile aynı gibi olacak. Yani on iki ay kilitli kalacak. altı ayda yavaş yavaş serbest bırakılma süresi altı ay. Bana göre çok güzel olmuş. Satışımızdaki bu ön seçenek hakkında kesin tarih Nisan ayının ilk haftası olarak öngörülüyormuş arkadaşlar. Bu da tam tarihi zaten CoinList borsasında falan duyurulur. Şu anda CoinList borsasında herhangi bir duyuru yapılmadı. Ön duyuruyu zaten Casper kendi sayfasında yapmış. Bunları sizinle paylaşmak ve bu bize kötü yorumlar yapan arkadaşlara çok mükemmel bir cevap olması niteliğinde bize çok mutlu veren bir haberdi. Demek ki bizim emeklerimiz ve kalbimiz o kadar temizmiş ki şansımıza böyle bir şey denk geldi ve bizim paylaşmamızdan dolayı kimse zor durumda kalmadı. Biz bu yüzden dördüncü seçenek için çok sevindik. En azından şahsi olarak ben çok sevindim. Çünkü öyle hani üç beş kişi de olsa moralimi bozdu. Yani bilmiyorum, böyle şeyleri sevmiyoruz. Çünkü o kadar emek var ki yani bunları ara-, araştırmada, videoları çekmede, arka planda bizim en az yirmi kişilik ekibimiz var. Onlar çalışıyor, destek veriyorlar bize. Herkes bir yandan, Talha ve Mert Hoca neredeyse yirmi dört saat uyumuyorlar. O yüzden hani bu kadar emeğin karşılığına da ufak bir kötü yorum, kötü eleştiri gördüğümüz zaman üzülüyoruz. Tabii ki olacak ama üzüyor bizi. Bu çok güzel bir cevap oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, Casper ön satışının seçenek bir, yani opsiyon bir, iki, üçüne herhangi birine kaydolan ve bu kayıtlardan yoğunluktan dolayı alamayan, yani biz de alamadık zaten, üçüncü opsiyonda girdik, alamadık. Bunlara birinci opsiyon seçeneği ile ilgili, yani on iki ay kilitli şekilde yüz dolar herkese maksimum, minimum yüz dolarla giriş yapacaksınız. sıfır nokta sıfır on beş sentten alacaksınız. on iki ay kilitli kalacak. on iki ayın sonunda altı ayda yavaş yavaş açılacak. Çok güzel bir bizim için müjde oldu. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Ayrıyeten Bitmax'ın Bitmax'ın ön satışında hacim yapma kısmında da arkadaşlar hacimlerimizi nereden görüyoruz diye sorular geliyordu. Onu da hemen şuradan hesaplar kısmından Free Rate kısmına tıkladığımız zaman bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfada gördüğünüz gibi burada ne kadar hacim yaptığınız gösteriyor arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Hacim yaptığınız zaman hemen görülmez, yirmi dört saat sonra görünür. Bunu da dikkate almanızı istiyorum. Ayrıyeten zaten Mert ve Talha hocalarımız da detaylı bir şekilde Videosunu yaptı. Buradan da izleyebilirsiniz. Elinizde ne kadar B T M X veya B T M X P tutmanız gerekiyor, satışlar nasıl olacak vesaire diye çok detaylı ve mükemmel bir video hazırlamış Mert ve Talha hocalarımız yine bizi düşünerek. Onlara da buradan çok teşekkür ediyoruz. Destekleri her zaman bizim yanımızda olduğu için. Burayı da ayrıyeten arkadaşlar Talha hocamızın da söylediği gibi kriptoyla ilgili yine bizim kanalımız da öyle, fakat coin mühendisi Talha ve Mert hocamızın kanalı şu kısmı, videolar kısmını, şurayı kripto ve Bitcoin o, e, Google olarak kullanabilirsiniz. Herhangi bir şeyi yazın, örnek veriyorum. Hemen burada bir video çıkar arkadaşlar. Şurada bir video çıkar. Şurada bir video çıkar. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye Bitcoin borsasıyla ilgili birçok emek ve video var. Talha ve Mert hocalarımız sağ olsunlar. Onlar da bizim gibi herkese bilgi paylaşılınca güzel yönüyle hareket ettikleri için bize lazım olabilecek veya zorlanabileceğimiz her şeyin videosunu buraya yapmışlar. Burayı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıyeten yine bizim kanalımıza da abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizin destekleriniz olduğu sürece bize çok büyük motivasyon oluyor ve ön satışlarla ilgili Talha ve Mert hocamızın yetişemeyip yapamadığı bütün videoları da biz yapmaya çalışıyoruz. Umarım eksiğimiz, hatamız, yanlışımız olmamıştır. Olmuşsa da kusura bakmayın. Bol bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Videolarımızın devamı, ön satışlar ve araştırmalarımızın doğrultusunda önümüze ne çıkarsa garanti olan, güvendiğimiz her şeyi sizlerle paylaşmaktan biz mutluluk duyuyoruz. Umarız siz de memnun kalırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.